Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size bu şekilde üç renkli başlama tekniğini göstereceğim. Burada ben e, beyaz, lila ve sarı kullandım. Şimdi yapılışına geçiyoruz. Bunun için öncelikle tığlarımızı, şişlerimizi hazırladık. İplerimiz de hazır. üç renk: gri, sarı, lila. Şimdi griden şöyle bir zincir atıyorum. Şişe takıyorum. Sırada sarı. Sarıdan bir zincir atıyorum. Bunu da şişe takıyorum. Üçüncü olarak lilaya da bir zincir atıp şişe takıyorum. Üçünü yan yana getirdik. Sonrasında griyi alıyorum. Bu şekilde bir ilmek atıyorum. Sarıyı alıyorum. Bir ilmek atıyorum. Lilayı alıyorum. Bir ilmek atıyorum. Sıra başındaki sırayı takip ediyoruz yani. Griyi alıyorum. Bir ilmek atıyorum. Sarıyı alıyorum, bir ilmek atıyorum. Lilayı alıyorum, bir ilmek atıyorum. Bakın altta güzel bir görüntü oluşuyor. Aynı şekilde devam ediyoruz. Gri, sarı, lila. Bu şekilde kaç ilmek atmak istiyorsak o sayıya ulaşana kadar devam ediyoruz. El alışınca daha hızlı gider ama ipler birbirine dolaşır. O da size zorluk çıkarır. Onun için böyle yavaş yavaş ilmek atarak devam ederseniz daha iyi olur. Bunun üstüne direkt düz örgü olarak devam edeceğiz. Çünkü düz örgü başlangıçlarında çok güzel oluyor. Bu şekilde. Şimdi ilk griyi alıyorum. Düz örgü olarak devam ediyorum. İsterseniz ters örgü olarak da yapabilirsiniz ama ben burada düz örgü olarak devam etmek istedim.
Son üç ilmek, yani zincirli olan üç ilmek kalana kadar bütün ilmekleri öreceğiz. Evet. Buradaki bu üç ilmek kaldığında burada böyle püskül püskül görünmemesi için bunları çıkarıyoruz. Daha sonrasında örgünün içine tığ yardımı ya da iğne yardımıyla çekeceğiz. Şimdi arka yüzden de ters örgü. Bütün ilmekleri bu şekilde örerek devam ediyoruz. Düz örgü yapıp üzerine işleme yapabilirsiniz. Farklı renklerde desen yapabilirsiniz. İsterseniz normal iki renkli e, modellerde tercih edebilirsiniz. Beraberinde örülecek olan. Ben şimdi küçük örgüde bir deneme yaptım iğne ile. Onu göstereceğim. Bakın bu şekilde kıvrılma da olmuyor uç kısmında, düz örgünün ucunda. Kumaş gibi bir görüntüye sahip. Örgülerin uç kısmını bu şekilde renklendirebilirsiniz şerit halinde. Burada görmüş olduğunuz gibi bu başlangıcın üzerine ben iğne ile ilmeklerin arasından geçerek gittim. Sarı ve e, beyazı. Lila ile birlikte hoş bir görüntü oluşturdu. Büyük örgülerinizin kol uçlarında ve etek uçlarında ya da şalların uç kısmında tercih edebilirsiniz. Evet, bu bir denemeydi benim için. Bu şekilde bakın asıldığım zaman geliyor. İğne ile geçirdim. Böyle de yapabilirsiniz. Örnek olarak da yapabilirsiniz. Anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.